Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet değerli arkadaşlar, bugün Allah sevdiğine bela mı verir yahut musibet mi verir adlı meseleyi işleyeceğiz. Şimdi kainatın gidişatına baktığımızda, insanın fıtratına baktığımızda, Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatlarına, isimlerine baktığımızda kainatta icra edilmesi gereken bir hakikat var ki o da insanın zıtlara cem olmasıdır. Zıtlara cem olmak ne demektir? Müsbet ve menfi her şey insanda cereyan eder. Kainatta cereyan ettiği gibi. Mesela diyelim ki şimşekler var, şiddetli fırtınalar var, zelzeleler var, tuğyanlar var vesaire. Bunlar kainatta icra edildiği gibi insanda da icra ediliyor. Yani o musibet ve sıkıntılar insanda olmalı. Olmazsa noksan olur. Neden? Çünkü bir ağacın süzülmüş hakikati nedir? Çekirdektir. Yani çekirdek ağaçtan süzülmüştür. Veyahut elma, meyve diyelim. Ağaçtan süzülmüş bir özdür. İnsan da kainatın en nihayet, en harika, en son meyvesi olduğundan kainatta ne varsa insanda da karşılığı var. Hem olay hadiselerin ve hem diğer şeylerin. İşte böyle olduğu için insan musibetlere düçar olmalı. Çünkü esmanın nihayetsiz mertebelerine mazhar. Mesela diyelim ki Cenab-ı Hak insana Şafi isminin tecellisini fark ettirmek için hasta eder, şifa verir. Musibet geldiği için başka bir isim devreye girer ve o isme mazhar olur insan. Şimdi bir de şu noktası var. İbadet iki çeşittir der Bediüzzaman Hazretleri. Müsbet ve menfi ibadetler. Müsbet ibadetler malum namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek gibi şeyler müsbet. Yani olumlu olan ibadetler. Menfi olanlar yani olumsuz olanlar ise ne diyor? Bir müminin ayağına diken batsa günahına kefarettir. Hastalandın, yatağa düştün, çektiğin sıkıntı ibadettir. Meşakkate düçar oldun, başına bir musibet geldi, yaptığın her şey, başına gelen her şey, çektiğin her bir şey ibadettir. İşte bu böyle olduğu gibi yine farklı yerlerde güzel anekdotlar var. Bediüzzaman Hazretleri der ki musibetlerin tenevvü'ü, musibetlerin çeşitliliği, musikinin namelerinin tenevvü'ü gibi geliyordu bana. Yani ahenkli bir müzik orkestrası gibi harika bir şekilde geliyordu. Yani musibetler farklı farklı şekillerde bana gelmesi ahenkli bir müziğin sesi gibi geliyor. Neden? Çünkü fıtratımızı ihya ediyor olumsuzluklar. Ne diyor başka bir yerde Bediüzzaman Hazretleri Lemalar'da? Musibetler, hastalıklar dergâh ilahiyeti sevk etmek için birer kader kamçısıdır diyor.
Devamında hayat musibetlerle, hastalıklarla tasaffi eder, kemal bulur, terakki eder, vazife-i hayatiye yapar. Yani aslında olumsuzluklar ve musibetler, sıkıntılar bizi inşa eden birer hakikattir. Bu inşa edilmekle beraber insan kemalini bulur. İnsanda şeytan olmazsa, nefis olmazsa, hastalık olmazsa, sıkıntı olmazsa insan insan olmaz. Yani her bir şeyin kemal noktasına ulaştıran şey daha çok zıtlardır. İnsan ise kainattaki zıtların cemidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.